Ben başlayacağım.
Girmedim bile ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonunda farklı bir oyundayız. Roblox içeriklerine de başlayacağız. Bugün Şişko Polis'ten kaçacağız arkadaşlar. Hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Bakalım kaçabilecek miyiz? Yanımda Kerem var.
Selam.
Şimdi başlayalım. Oynaya bastık. Bu oyunun linkini koyacağım arkadaşlar. İsterseniz oynarsınız. Kolayı seçelim arkadaşlar. Kolay iyidir.
Beni bırakmadan kaçma.
Şimdi iç görünüşten oynuyoruz. Nasıl kaçacağız? Şuradan tırmanacağız arkadaşlar.
Oynaya basıyoruz şimdi. Hangisine basayım?
Osuruyor lan bu.
Kolay mı? Kolay mı hard mı?
Kolay kolay.
Tamam.
Arkadaşlar buradan giriyoruz. Kerem bekleyeyim. Kerem gel.
Geliyorum ben.
Arkadaşlar bu videoyu beğenin. Roblox videolarına devam edeceğiz.
Aç aç aç.
Hep Stumble Guys olmaz ya.
Yani.
Bakalım güzel olacak mı? Bakalım Şişko Polis'ten kaçabilecek miyiz?
Evet, bilgisayarım alıyor şu an.
Aa, düştüm.
Aa, oğlum sen nasıl gidiyorsun?
Geçtim arkadaşlar. Kerem hadi gel, bekliyorum. Hadi basma ona, basma.
Düğme varmış oğlum.
Ona basınca bunlar hareket ediyor. Gel. Al işte. <laughs> Sonda düştü ya.
Sen git sen git.
Ben bekleyeyim oğlum. Video uzun olsun. Gel. Al işte.
Ya.
Oğlum sonunda nasıl düşebiliyorsun?
Ya.
Ben gidiyorum ya.
Git git. Ben buradan bir saat sonra.
Arkadaşlar bu ne lan, takıldım. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi aha polis var burada.
Yine
Polis. Evet. Şişko polis var arkadaşlar. Bu osuruyor. Zart zart. Şimdi ne yapacağız? Aa, beni gördü. Beni gördü. Ne yapacağız?
of geçtim.
Kerem. Gel gel, seni bekliyorum.
Geldim.
Adama gitti, gel. Adama fokuslandı. Düğmeye bas.
Koş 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 koş.
Düğmeye bastık.
Bana geliyor.
Ananı.
Düğmeye basınca ne oluyor?
Arkadaşlar yakaladı beni ya. Kapı açılacak galiba ya.
Beni de yakala.
Bana geliyor. Mal mı bu?
Kanka
Bana odaklandı. Gidin gidin. Bana odaklandı. Git.
şu an gidemem.
Bana odaklandı.
Oğlum şu an gidemem.
Basamıyorum düğmeye.
Düğmeye basılmadı ki ama.
Nereden gideceğiz? Şu merdivenden mi çıkacağız? Ha, buldum arkadaşlar. Merdivenden çıkıyoruz.
Valla.
Güzel.
Ha, çıktım kaçtım arkadaşlar.
Koş Kerem, koş.
Güzel güzel.
Kaçıyorum.
Arkadaşlar osuruyor bu.
Aa, kovalıyor beni.
Arkadaşlar videoya like atın.
Kanka arkamdan getiriyorum polisi. Ha geri gitmiş. Bak şimdi buradan polisin üstüne düşeceğim.
Bekleyin mi?
Yok.
Zıpla.
Sen git. Senin de güzel
Arkadaşlar biz gidelim hemen. Bura neresi? Tuvalet. Tuvaletteyiz arkadaşlar.
açılmıyor. Bura niye açılmıyor?
Ay sıç. Uy, burası delmişler oğlum. Sıça sıça delmişler burayı arkadaşlar.
Ben Kanka sen buradan nasıl geç?
Ne?
Bak burada demir parmaklıklardan geçilmiyor.
Hangi demir parmaklık oğlum, ben seni göremiyorum.
Ya üstteki yerden adamları geçiyor, ben geçemiyorum.
Sen geçemem oğlum.
Neye basacağım? Bir şey mi basacağım?
Ne bileyim. Sıça sıça delmişler arkadaşlar burayı. Biz şimdi buradan gideceğiz.
Adamlar düz geliyor geçiyor. Ben niye geçemiyorum?
Şöyle gidelim.
Yallah. Oğlum ben buradan geçemiyorum.
Geçersin oğlum.
Geçilmiyor. Adamlar geçiyor, ben geçemiyorum.
Geçtik arkadaşlar burayı da, köprüyü.
Ya.
Şimdi burada bir kuru kafa var.
Buraya. Aa!
Buradan mı geçelim? Bu ne lan?
Hayır ya. Ben en aşağı iniyorum şimdi. Of of. O düğmeye basmam lazımmış.
Şimdi buradan alev topu geliyor. Nereden geliyor? Alev topu gelsin. Şuradan döneceğiz. Hadi.
Koş Kerem. Koş Kerem.
Heh. Bir tane daha geliyor. Ananı nasıl öldüm? Değmedim ama. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Neredeyiz lan?
Hayır. Oh!
Şöyle direkt karşıya geçelim hemen arkadaşlar.
Kanka niye söylemiyorsun? Orada düğme varmış. Düğmeye basıyormuş.
Koş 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 koş. Buraya geldik arkadaşlar. Şimdi bir daha gelsin, şu tarafa geçelim. Burası da son herhalde.
Oğlum
Buradan da yukarı çıkıyoruz. Evet arkadaşlar.
benim
Aa, burada da polis var. Buradan ne yapacağız?
kanka benim bir bacağım yok. Yürüyemiyorum.
Koş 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 koş. Geliyor geliyor. Bir şey açtım ama neye açtım bilmiyorum şu anda. Şuradan gideceğiz galiba.
Sonunda o polisten geçtim.
Arkadaşlar gidiyoruz şu anda.
Tuvalette ne yapacağım?
Lan bu ne? Osuruyor bu.
Aa tuvaletten Kazmışlar.
Baya koştum arkadaşlar, geldik. Şimdi buradan gidelim. Burada bir kol var, kolu çekeceğiz.
Benim seni yakalamam lazım.
Asansör. Bir üst kata çıkıyoruz şu anda arkadaşlar.
Sen neredesin şu an? Aa!
Kafeterya güvenlik eğitimi diyor. Bitti mi lan?
Ben şu an
Bitti lan herhalde.
kuru kafadan geçiyorum.
Yok, bitmemiş arkadaşlar, bitmemiş. Bu ne? Enerji diyor. Aa, uçacağız. Allah'a ekber. Güzel arkadaşlar lan.
Buradan nereye?
İçeceği bir içtik arkadaşlar. Bayağı hızlandık. Güzel. Güzel. Güzel güzel güzel.
Ben niye öldüm?
Oha, ayı gibi geliyor ya. Şimdi çıkıyoruz yukarı arkadaşlar. Buradan da. Evet, yatak odası var. Bu ne? Bir ladder bul diyor. Ladder ne? Tuş mu? Şuraya girelim arkadaşlar. Bu ne? Respawn diyor. Ha, merdiven.
Kanka sen bitir. Ben kaldım buraya.
Tamam arkadaşlar, merdiven bulduk. Merdivenle şuradan çıkacağız. Şurayı bir kıralım. Şöyle bir koyalım şunu arkadaşlar.
Şimdi.
Hop. Evet, çıktık buradan. Şimdi bayağı az kaldı gibi. Bayağı az kaldı yani.
Ama geçmiştim ya. Nasıl geçmedim sahibi?
Arkadaşlar şöyle. Buradan şöyle çıkacağız. Arkadaşlar bu arada buraya kadar izlediyseniz yoruma ne yazın?
Ne mi?
Roblox'ta oynamamı istediğiniz oyunları yazın.
Aa, polis var. Ne haber lan? Şimdi buradan soldan kaçıyoruz.
Buradan nereye? Ha. Değerleri kapat diyor.
Oğlum polis bana...
Değerleri nasıl kapatacağız? Şuradan mı kapatacağız?
Ha, polisi çekmem lazım ya. Gel lan buraya. Seni burada sıkıştıracağım. Şimdi buradan koşacağım.
Buradan gitmeyeceğiz mi lan?
Uy, mükemmel Parkur yeteneklerim.
Şuradan şeyi kapatacağız. Hop. Şu vanaları kapatıp yukarıdan gideceğiz.
Kanka bir yerdesin.
Ney?
Ben şimdi bir kol çektim, böyle havaya çıkıyorum.
Helal. Şimdi bunu da çeviriyoruz arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki zehirli havalar gitti. Şimdi bir daha çıkacağız yukarı.
Kanka
Ha.
kafeteryaya mı gideceğim, güvenlik eğitimine mi?
Tamam, görürsün zaten. Bir taraf kapalı zaten.
Görürsün zaten derken ben ha, sola gideceğim o zaman da ben buradan nasıl atlayayım oğlum?
Ne oluyor lan?
Aa, buradan iş geçiyor. Flash oldum.
Evet arkadaşlar, buradan geçiyoruz. Bu vanalarla kapattık buradaki havaları. Şimdi çıkıyoruz buradan. Parkura bak be. Hop. Buradan da şöyle.
Hayır.
Hop böyle.
Sonunda düştüm, bir daha başladım.
Arkadaşlar güzel. Yani ben oyunu beğendim yani. Güzel gibi. Buradan uçacağız şimdi. Ah düştüm.
Koş yere.
Arkadaşlar oyunu güzel yapmışlar. Ama ölüyorum.
10 üzerinden kaç puan veriyor?
Ya arkadaşlar bu oyuna 10 üzerinden puanım kaç? Şöyle diyeyim.
7.
100
100 mü?
50 kardeşim.
10 üzerinden 10.
5 o zaman.
Ben 7.
10 üzerinden 5 arkadaşlar.
Ya emek var.
Ben de emeğe veriyorum işte.
Haritayı güzelmiş de ya.
Burası biraz zormuş arkadaşlar ya. Bir de uzun bitmiyor.
Omuzum gitti şimdi, bir saat yürüyemeyeceğim.
Hah bitti. Şimdi buradan çıkıyoruz.
Yatak odası var. Bir ladder mi? Ladder mi? Merdiven mi?
Ha. Bitti mi lan oyun? Ha, bu delikten girdik. Daha bitmemiş. Bu ne, aşçı var lan, aşçıdan kaçacağız şimdi. Bu da osuruyor oğlum. Kafeteryaya geldim beleşten.
Niye herkes oturuyor lan?
Oğlum ölüyorum ölüyorum. Gelme gelme gelme. Şu silahla adamı vuracağız galiba arkadaşlar ama ölüyorum.
Aa, havalandırma var.
Ölüyorum arkadaşlar şu anda. Bunu mu alacağız?
Evet, havalandırmadan biri.
Bunu öldüreceğiz arkadaşlar. Ondan sonra kaçacağız galiba. Geber lan. Arkadaşlar oyun güzel de aşçıyı geberttim. Neresi açıldı lan? Şurası açıldı arkadaşlar aşçıyı öldürünce. Buradan gidelim hemen.
Dikene çok kötü bir şekilde girdim.
Buradan nereye gidiyoruz? Buradan kayacağız. Oha! Buradan nereye gidiyoruz lan? Uy! Buradan nereden gideceğiz?
Oğlum
Aşağı mı atlayacağız? Yo. Gizli bir yer mi var? Aa!
değer ne lan?
Merdiven varmış burada.
Değer. Kanka değer ne? Değerleri kapatmıyor.
Ne bileyim oğlum.
Değerleri kapat. Bana çek.
Evet arkadaşlar şimdi buradan uçacağız. Aa, o lazerleri değmemiz lazım. Değmememiz lazım.
Ne herhalde değerleri?
Arkadaşlar taktiğini buldum. En köşeden gidince ölmüyoruz.
Oo, orada da vana var. Oraya da mı ineceğim?
Evet arkadaşlar tek de geçtim. Şimdi bakalım neredeyiz. Video bayağı uzun oldu arkadaşlar. Bunun şerefine bir like atarsanız.
Mük olur.
Buradan şöyle. Bir şey yapacağız lan. Dur. Nereye koyacağız bunları?
Aç.
Şöyle mi?
Lan aşağıdan gitmeyecekmişiz ya. Bir saat aşağı kadar yürümüştüm.
Nereye koyacağız bu tahtaları ya? Agroz almak için metal plakları kullan diyor. Metal plakları nereye koyacağız ya?
Oğlum ben buradan gelmedim mi zaten? Hayır, buradan çıktım, buradan döndüm, yine oraya geldim. Oğlum ben nereye gideceğim?
Arkadaşlar oyun güzel gibi. Yani hep diyorum da. Oyunun linkini aşağı bırakacağım. Oynarsınız.
Oğlum ben burada kayboldum. Yolu bulamıyorum.
Son plağı da alacağız.
Bir tık Türkçe sıkıntısı var.
Son plağımızı da aldık arkadaşlar ve sonuncuyu da yerleştirelim. Şöyle.
Sen bitirdin mi?
Yok oğlum bilmem ki. Bitti galiba.
Oo, sen en sondasın.
Armları vur diyor. Armları. Aha.
Yine.
Kanka ben robot vuruyorum.
Oğlum niye geçilmiyor bura?
Beni öldürüyor oğlum bu. Yine aynı yerde başlattı. Silahım yok.
Kim öldürüyor kanka seni? Hemen geliyor.
Kollarına vuracağız ilk önce.
Nasıl düştün ya? Ben 17 vurdum.
Lan üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Bir tanesi kolu GG. Bir tane kolu kaldı arkadaşlar. Bu kolu da kesek.
Kolsuz mu?
Kolsuz kalsın oğlum. Bana ne? Evet, patladı arkadaşlar. Güzel animasyonlar geliyor. Hop.
Oğlum bu havalandırma yeri var ya.
Öldü. Şimdi buradan mı gireceğiz? Arabayı kaçırıyoruz.
Hadi Kerem. Hadi. Hadi.
Evet arkadaşlar.
Sonunda.
Kaçtık. Bitti arkadaşlar. Bu kadar.
Beni niye kurtarmıyorsun?
Bakalım bunun sonu nereye gidiyor? Bitmedi mi lan? Hala bir şeyler yapıyoruz. Video bayağı uzun oldu lan. 17 dakika oldu ha.
Oha. Kesmeyeceğim değil mi bunu?
Bilmiyorum. Üşeniyorum ya. Ya atayım direkt, bir şey olmaz. Hala parkur yapıyoruz arkadaşlar. Bu ne? Biraz bu videoyu izleyin arkadaşlar.
Hop burayı da.
Yani bu ne?
Bu çok güzel.
En aşağı düştüm ya.
Ben şimdi bu aşçıya ne yapacağım?
Öldüreceksin onu. Orada silah var kanka. O silahı alacaksın, öldüreceksin onu.
Yemek zokka. Yallah. Oğlum ekrana pembe bir şey bulaştı.
Evet arkadaşlar. Bitti mi? Bitti galiba arkadaşlar.
Aa! Post tavayla vuruyor kafama.
Evet arkadaşlar, bitirmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir Roblox içerikleri gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtin arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.
Bye.